Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallâhul hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Allah yas ve matemimizi, ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Ebu'l Esved Döveli şöyledir. Ebu Zer, Cundeb bin Cunade'nin yanına vardı. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlenin ilk saatlerinde Mescid-i Nebi'de Peygamberin huzuruna vardım. Mescitte Peygamber ve yanı başında oturan İmam Ali'den başka kimse yoktu. Mescitte kimsenin olmayışını ganimet, fırsat bilerek dedim ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Allah'ın onunla bana fayda vereceği nasihatta bulunun. Allah Resulü şöyle buyurdu. Ey Ebu Zer, hoş geldin. Sen biz Ehl-i Beyt'tensin. Daha sonra şöyle buyurdu. İnni musike bi vesiyetin fehfezaha. Sana bir nasihatta bulunacağım. Bu nasihatımı iyi kolla, iyi ezberle. Fe inneha cami'atun li turugul hayri ve subulihi. Sana edeceğim bu nasihatlar tüm hayır yollarını, güzellikleri bir araya toplamıştır. فَاِنَّكَ اِنْ حَفِظْتَهَا كَانَ لَكَ بِهَا kiflan. Eğer bu söyleyeceklerime kulak verir isense, günlük hayat ve yaşamına aktarır isense, her iki cihanda hem dünyada hem ahirette saadete ulaşan saadetmend kişilerden olursun.
Peygamberimiz Ebuzer Gıfari'ye nasihatlarında takva ile tevekkül arasındaki irtibattan söz ettikten sonra Allah'a yönelmek, Allah'a tabi olmak hakkında şöyle buyurdu. Ya Ebu Zer, ta'arraf ilallah firraha ya'rifuke fir şidde. Ey Ebu Zer, genişlikte, rahatlıkta Allah'ı tanı ki Allah da seni zorluklarda, sıkıntılarda tanısın. Alemde her şey ilahi emir, ilahi irade altındadır. Allah'ın salih kulları, mümin ve dindarlar her hallerinde Allah'a yönelmiş, Allah'a sığınmış kişilerdir. Salih ve dindar bir kul tüm sıkıntıların, sorunların çözüm merkezinin Allah olduğunu bildiği için Allah'ın yanında yer alar, Allah'a sığınar, Allah'a güvenir. Gerçi insan genelde zorluklarda ve sıkıntılarda Allah'a yalvarıp yakarar, Allah'a yönelir. Bu gayet tabii ve doğal bir durumdur, doğal bir haldir. Kur'an-ı Kerim müşrikler hakkında şöyle buyuruyor. فَاِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Gemiye bindikleri zaman, tehlikelerle karşı karşıya kaldıkları zaman dini Allah'a has kılarlar. فَلَمَّا نَجَّيْهُمْ اِلَى الْبَرِّ اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. Ama bu tehlikeyi giderdik, bu tehlikeye geçtikten sonra karaya ulaştıklarında, ayakları toprağa bastığında tekrar Allah'a ortak koşmaya başlarlar. İnsanın bela, sıkıntı ve zorluklarda, dev dalgalar arasında çaresiz bir şekilde Allah'a yönelmesi hüner ve erdem değildir. Zaten fıtrat gereği herkes zorluk ve sıkıntılarda Allah'a yönelmektedir. Allah'ı seslemektedir. Peygamberimiz şöyle buyuruyor.
Eğer sıkıntı ve zorluklarda Allah'ın sana teveccüh etmesini istiyor isense, sana yardım etmesini istiyor isense, rahatlık ve asayişinde, genişlikte Allah'ı yad eyle, Allah'ı an, Allah'la beraber ol ki Allah da seni zor ve sıkıntılı günlerinde tanısın, sana yardım eylesin. Bazen bela ve sıkıntılar insanı Allah'a yönlendiren büyük bir nimet olmaktadır. Her birimiz belki yaşamışız, etrafımızda şahit olmuşuz. Küçük bir musibetle, bir belayla insanın da ne kadar değişime uğradığını görmüşüzdür. Ahlak alimleri insanları Allah'a yöneliş ve teveccühleri bakımından üç gruba ayırmıştır. Bir, kimileri her halükarda, her hal ve durumlarında, sıkıntıda, refahta, zenginlikte, fakirlikte, hastalıkta, sağlık ve sıhhatta Allah'a teveccüh edenlerdir. Bu grup için önemli değil. Sadece önemli olan Allah'a yönelmektir. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Rabbini içinden yalvararak ve korkarak yüksek olmayan bir sesle sabah ve akşam zikret ve gafillerden olma. Yani hangi hal ve durumda olursan ol, Allah'tan gafil olma. Bir diğer ayeti kerimede şöyle buyurulmuştur. Fi buyutin azinallahu en turfa'a ve yuzkere fiha ismuhu yusabbihu lehu fiha bil guduvvi vel asal. Bu nur, bu ilahi nur Allah'ın onların yücelmesine ve isminin zikredilmesine izin verdiği evlerdendir. Onlar için sabah akşam tesbih ederler. Tesbihtir her şey onlar için. Bu gruptaki insanlar için bela ve nimet aynıdır. Sağlık ve sıhhat, hastalık aynıdır. Zenginlik, fakirlik aynıdır. Bunlar için fark etmiyor. Bunlar her hal ve durumunda Allah'ı anıp yad ediyorlar. İkinci sınıf, bu sınıf kategoride olanlar nimette, asayişte Allah'tan gafil olurlar. Bela ve sıkıntılarda Allah'a yönelirler.
Sağlıklıyken, sıhhatlıyken, paraları varken, dolarları, euroları var iken, tüm nizamındayken işleri Allah'tan gafil olurlar. Allah'ı yad etmezler. Ama sıkıntıya düştüklerinde, hastalanıp hastane köşelerine düştüklerinde, başı ağrıdığında, evladı hasta olduğunda Allah'a yalvarıp yakarmaya başlar. Üzülerek söylemeliyiz ki genelde Müslümanların çoğunun içinde bulunduğu bir durumdur. Ve genelde çoğumuzun bu grup içerisinde olduğunu görmekteyiz. Allah bu sınıfta olan, bu ikinci gruptaki insanları kınamıştır. Ve onların hakkında şöyle buyuruyor. İnsana nimet verdiğimizde yüz çevirir, yan çizer. Başına bir kötülük, başına bir bela gelince de yalvarıp yakarmaya başlar. Dolayısıyla bu grup insan kınanmıştır. Üçüncü grupta yer alanlar ise Allah'la hiçbir alaka ve irtibatları yoktur. Ne hastalıkta, ne sağlıkta, ne zenginlikte, ne fakirlikte, genişlikte Allah'tan yüz çevirmişler, Allah'a sırt dönmüşler, Allah'la irtibatları yoktur. Bu kategoride yer alanların artık kalpleri taşlaşmıştır. Bunların kalbi Allah'tan tamamen uzaklaşmıştır. Bunlar bedbahtlar, şakiler zümresine girmişlerdir. Yüce Yaratan bu grup hakkında şöyle buyuruyor. Hiç olmazsa onlara azabımız geldiği zaman yalvarıp tövbe etseydiler. Fakat onu da yapmadılar. Kalpler taşlaşmış. Şeytan da yapmakta olduklarını onlara süsleyip güzel gösteriyor. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, bazen yanlışlarımızı, hatalarımızı şeytan o kadar güzel süsleyebilmiş ki o yaptığımız o hatalardan, günahlardan neredeyse iftihar etmeye kadar gidebilmiştir insan. Dikkat edin, ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Kalp taşlaştığında, kalp artık Allah'tan uzaklaştığında o kalpte artık hidayet nuru olmaz, hidayet aranmaz. Yüce Yaratan ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ أَشَدُّ قُسْوَةً. Sonra bunun ardından kalpleri yine taşlaştı. Hatta taştan daha sert oldu, daha katı oldu.
Ve inne minel hicareti lemma yetefecceru minhu'l enhar. Taş deyip geçmeyin. Çünkü taşlar vardır ki içinden ırmaklar akar. Su, su fışkırır içinden. Böyle taşlar vardır. İçinden nehirler akar. Ve inne minha lemma yeşakkaku feyahrucuhu minel may. Taş vardır ki yarılır, içinden sular çıkar. Ve inne minha lemma yahbitu min haşyetillah. Taş deyip geçmeyin. Taş da vardır ki Allah'ın korkusundan, Allah'ın azametinden yerinden sökülüp kopup, kopup düşer. Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Allah yaptıklarınızın hiçbirinden gafil değildir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, kalbimiz taşlaşır ise o kalpte Allah'ın nuru olmaz, Allah olmaz, din, şeriat olmaz. Bu kalp Allah'ın arşıdır. Bu kalp Allah'ın evidir. Hiçbir yere sığmayan yüce yaratan mümin kulunun kalbinde yer edinmiştir. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Kalbimizi ilahi zikirle cilalamalıyız. Ela be zikrillah tetmeinnul kulub. Kalpler Allah'ı yad etmekle sükunet bulmaktadır. Rahatlık ve huzur görmektedir. Dolayısıyla eğer bu kalbimizi cilalamaz isek Allah'ın zikriyle, Ehl-i Beyt'in nurani buyruklarıyla bu kalp paslanır, taşlaşır, artık görevini yapmaz olur. Allah bizleri kalbine, azalarına mukayyet olan, koruyup kollayan salihlerden kararı kılsın.